Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Egemen'le birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve yanımızda Yıldırım da var arkadaşlar ve savaş topu map'inde hemen oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Hemen buradan hazır ver Egemen sen de.
Bak nasıl?
Hazırıma verelim. Ve hemen başlayalım şimdi. Ee, Egemen de bu oyuna daha yeni başladı arkadaşlar Brawl Stars'a. Ben de Brawl Stars'ı şu an bilgisayardan oynuyorum. Yani biraz zor oynaması. Kötü oynarsam şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar.
Hmm.
Canımız çok azaldı.
Allah ben öldüm.
Yıldırım Kerem Egemen öldü. Biz şuradan ultimizi basalım, topa atalım.
Hadi.
Biz de öldük çünkü bilgisayardan biraz zor oynuyorum.
E, ama burada sen öldürmüşsün gözüküyor. Bak gözüktü bana. Ben de.
Adamlara vur Egemen, adamlara.
Allah.
Aa, gol yedik. Neyse sorun yok, hemen devam edelim. Şöyle vuralım adamlara.
Hı? Hadi hadi hadi. Neden hep arada sırada ben ölüyorum ya?
Vur vur vur. Hemen vuralım. Siz de arkadaşlar böyle Egemen'in daha çok videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hmm. Valla ben daha yeni oynadığım için arkadaşlar yapamıyorum iyi. Ondan işte sorun oluyor benim için bu.
O yüzden Egemen ölüp duruyor arkadaşlar.
Eskiden bir, birazcık azıcık dört tane karakter almıştım. Şimdi sonra da sildiydim.
Evet arkadaşlar, buradan oynamaya devam edelim.
Çok gıcık oldu.
Şöyle vuralım kafalarına kafalarına.
Hmm. Hayır.
Ben de yeni e, arkadaşlar yeni bilgisayardan oynamaya başladım. O yüzden e, siz de böyle kötü oynadığıma bakmayın arkadaşlar. Yeni oynamaya başladım çünkü bilgisayardan. Hemen şöyle vuralım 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 vuralım.
Hmm.
Şöyle biraz sesi kısalım arkadaşlar.
Ute.
Hadi Egemen öldürürsün. Aa, Egemen yine öldü ama böyle olmaz ki Egemen.
Hmm. Yapamıyorum. Aslında o kadar da güçlüydü karakterim.
Ama sorun yok yine de. Evet, hemen devam edelim. Buradan.
<laughs> Gıcık olmuş.
Aa, yanlışlıkla ultime bastığım için öldüm. Sorun yok, tamam, devam edebiliriz.
Hayır ya, kaybettik.
Evet, kaybettik.
Neyse.
Buradan ben hemen ee, savaşçı değişikliği yapalım. Ne alalım, ne alalım. Pası az olan bir karakter alalım ki daha kolay adamlar gelsin. Pem alalım. Pem. Pem güzel. Şimdi Yıldırım hazır ver.
Ya
Yıldırım hazır ver. Kerem. Hmm.
ben bir türlü karakter alamıyorum ya. Oyunu yeni başladım.
Daha yeni başladığın için Egemen alamaman normal. Ama alacaksın, bunu unutma. Hemen vuralım, vur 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 vur.
Topu alacağım, topu alacağım, topu alacağım. Hayır.
Vur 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 vur.
Allah. Çok güçlü. Hayır.
Hayır, öleceğiz öleceğiz.
Hayır.
Yıldırım vur. Egemen vur Egemen. Vursana Egemen. Neyse, sorun yok arkadaşlar.
Ne?
Kupa kaybedelim, önemli değil. Hemen buradan.
Sıfırlarla, sıfırlarla.
Aha yine öldük. Egemen vursan biraz çok güzel olacak. Da neyse.
Vuramıyorum.
Vur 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 vur. Yine gol yedik ya. Olmaz ki böyle. İkidir kaybediyoruz. Ama sorun yok.
A abi, bence biraz güçlü karakter ol, yoksa biz böyle yapamayacağız.
Egemen'le. O zaman güçlü karakter diyeyim lan.
En güçlü elinden al yani.
Alsam da bilgisayardan oynanması zor olduğu için oynanmıyor. O zaman Jesse alalım. Başlayalım. Devam de Egemen. Buradan çıkış yap. Ve hazır ver ve başlayalım. Tamam, güzel. İki el iki lose olsun. Sorun değil. Böyle biz bir dört beş el atarız arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna geliriz. Videomuzun sonuna geliriz. Böyle vuralım kafalarına kafalarına. Da arkadaşlar cidden bilgisayardan oynamak çok zor yani. Oynayanlar helal olsun, çok iyi.
Laptop'tan oynamak da çok zormuş. Bana beyaz gecikti.
Evet. O, o yine yedik ama böyle olmaz ki. Egemen azıcık vurman lazım adamlara.
Tam topu alacaktım.
Evet. <clears throat> Evet, devam edelim. Evet. Hemen buradan devam edelim.
Hmm.
O atamayacak, öldüreceğim öldüreceğim. Aha top bende, top bende, top. Aha topu yine kaptırdım. İyi ki üç dur yeniliyoruz. Olsun. Yıldırım taşır diye düşünüyordum. Taşıyamadım. Olsun. Üçüncü maç Üçüncü maçımızda dus aldık. Dördüncü maçımıza geçelim hemen. Dördüncü maçta da şey alacağım arkadaşlar. Şu karakteri alacağım. Barley'i alacağım. Evet. Böyle hemen Yıldırım da Kerem Egemen de hazır versin Egemen.
Ay bu bu ne? Bir şey diyor bir saniye.
Aha bir dakika arkadaşlar, Egemen kutu açıyor. Evet. Egemen aç kutunu.
Bir şey karakter geliyor.
Evet. Egemen'e sadece Shelly'nin güç puanı çıktı hemen. Öbür kutusunu da açıyor Egemen. Evet.
Bana bundan karakter çıktı.
O yine karakter çıkmadı maalesef.
Hmm.
Ve Yıldırım Kerem Egemen buradan çıkalım Egemen. Hemen hazır ver.
Size de verdim.
Ve başlayalım. Şimdi arkadaşlar Egemen oyuna yeni başladığı için Shelly var sadece. Aslında Egemen Shelly'yi tam oynayamıyor. Olsun ama. Önemli değil. Egemen oyunu öğrenene kadar böyle yapacağız. Ama sorun değil kupa kaybetmemiz. Önemli değil yani.
O kadar güçlü bir karakter yani.
Evet.
Bizim.
Bunu vurdum, bunu vurdum, bunu vurdum.
Topu al. Topu al, topu al, topu al, topu al.
Evet buradan.
Hadi aldım topu.
Buradan hemen şöyle.
Hayır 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 hayır. Hayır topu ben aldım, topu aldım, topu aldım.
Egemen de top. Egemen hadi atabilir. Aa, Egemen öldü. <laughs> Egemen'i öldürdüler Egemen'i. Şöyle ultimi attım oraya.
Çabuk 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 topu aldım.
Hadi Egemen, Allah yapabiliriz. Hadi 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 hadi. Koş koş. Bula attım topu. Bulda top. Hayır geliyorlar. Helal Yıldırım. Güzel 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 güzel. Güzel. Hop.
Kırmızı bizim makine öldürdü.
Buradan buraya.
Tı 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 tı.
Bir de arkadaşlar e, yoruma ve açıklama linkine Yıldırım'ın ve Egemen'in <clears throat> kanallarını koyarım arkadaşlar, linklerine.
Hayır. Hadi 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 hadi. Hadi.
Onlara da abone olmayı unutmayın ve kafa geldi, bizi öldürdü kafa.
Öldürdüm bir tanesini ben.
Hadi Egemen, şu gelen adamı öldürebilirsin.
Aa, tı. Hadi hadi hadi.
Hayır, tuttum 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 tuttum. Yine kaleciliğimi burada da gösteriyorum ya. Müthiş kaleciyim ya. Her zamanki gibi müthiş kaleciyim.
Hayır hayır hayır.
Aa, Egemen öldürürsün onu. Vur Egemen. Vur. Lan oraya niye vuruyorsun? Şuraya kaleye vursana. Adam orada.
Aa, o mu?
Egemen öyle tutmana gerek yok. Şöyle üstüne bastın mı da vurabiliyorsun. Tamam mı? Bunu öğren.
Hı hı. Hadi o zaman hadi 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 hadi.
Hadi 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 yapabiliriz yapabiliriz. İlk defa bir maç kazanacağız hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi Allah.
Hadi.
Koş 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 koş.
Hayır. Hayır hayır hayır. Hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Aa.
Hayır hayır.
Hayır geliyor, kafa geliyor. Kafa geldi ya. Olmadı ki böyle. Kafa bize kafa attı. Arkadaşlar hemen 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 hemen.
Mermi.
Egemen gelen adamı öldürmen lazım şuradakini. Çabuk çabuk.
Hayır mermi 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 çabuk çabuk. Hayır mermi mermi mermi. Hadi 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 hadi.
Aa, bak çok bu maç çok heyecanlı geçiyor.
Mermim çok az. Mermim bitti. Mermim bitti. Mermim bitti. Mermim bitti. Mermim bitti. Tüh tüh çabuk çabuk çabuk.
Yıldırım, Yıldırım at. Olsun Yıldırım.
Hayır hayır hadi hadi hadi.
Allah'ım, Allah'ım çok heyecanlı bir maç.
Hayır mermim yok. Mermim kalmadı. Mermim kalmadı.
Egemen öldürdün onu. Helal lan Egemen. Helal sana.
Hayır hayır geliyor geliyor geliyor.
Tuttum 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 tuttum. Aa, tuttum. Yıldırım. Egemen al. At Egemen onu. Aa, çok heyecanlı bir maç.
Öldüm. Hayır hayır.
Yemememiz lazım. Hayır. Yıldırım. Egemen vur şuna. Egemen vur.
Allah! Niye vuracağımı şaşırdım.
Hadi be.
Niye şey vuracağımı şaşırdım.
Az daha öldürüyorduk ya. En heyecanlı maç bu oldu arkadaşlar.
Bu topu keşke, bu top bölümüne keşke girmeyeyim.